Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Trablus hattındaki Hafter güçlerine kapsamlı askeri harekat başlatan Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti güçleri, stratejik bölge olan Terhune'ye kapsamlı bir operasyon başlattı. Bölgede Hafter saflarında savaşan askerler için havadan Arapça ve Rusça broşür dağıtıldı. Rusça broşürlerdeki "Size verilen paranın tadını çıkarmak istiyorsanız geri çekilin. Silah bırakmayan herkesi öldüreceğiz" uyarısı dikkat çekti. Libya Ulusal Mütabakat Hükümeti'ne bağlı güçler, Hafter milislerinin başkent Trablus'a saldırılarındaki harekat ve ikmal merkezi olarak kullandığı Terhune'ye harekat başlattı. Harekat planında Terhune kentinin kuzey, doğu, batı ve güneybatısındaki 7 önemli cephe üzerinden kuşatılması, güneyinde ise Hafter ve Kaniyat milislerinin Beni Velid kentine kaçması için açık bırakılması odaklanıyor.